Kar yağar da üstüne, kar yağar da üstüne, dert düşer dert üstüne. Sen de beni sevdin mi? Sen de beni sevdin mi? Sarıl gönülden söyle.
Bak, şimdi radyoda ne çalıyor? Sen de beni sevdin mi diyor. Sevdiysen sarıl gönülden söyle. Seven eder mi böyle? Ve dinlerken bu şarkıyı söylenmemiş cümleler dökülüyor tane tane gözlerimden. Hiç bilmediğin okunmamış şiirler yazıyorum yine en mavisinden. Sen bir gün bana sırtını çevirip gitsen de, bir kere gülse de bana yüzün, aşk şarabını içse de hüzün, helali hoş olsun şiir gözlüm. Olmuyor sensiz, olmasın sensiz. Rüzgara verdim ben ömrümün yelkenini. Her gece gönül pencerene vursun da, ayrılığın olmadığı bir yere götürsün bizi diye. Sağım sen, solum sen, soluduğum hava bile sen. Olmuyor sensiz, olmasın sensiz. Desem ki çok yalnızım bu kalabalıklar şehrinde. Aklım sende, sense hep yüreğimde. Mavilerde sen, şarkılarda, şiirlerde sen. Soluduğum hava bile sen. Yine de susar mısın sessizce? Gelmez misin sılamda viran olmuş gönül şehrime? Özlemin bir bulut misali salınıyor aklımda. Sigaramda tütün misali, hasretimi gelip sarsan yokluğuna ve ben uyuşsam seni her kokladığımda. Anla işte, olmuyor sensiz, olmuyor sensiz, olmasın sensiz, olmasın sensiz.
Yüce dağın başları da karsız dumansız olmaz, karsız dumansız olmaz. Sen de beni sevdin mi? Sen de beni sevdin mi? Sevenler ayrı durmaz. Sen de beni sevdin mi? Sen de beni sevdin mi? Sevenler ayrı durmaz.